Yollayacaklar. Hani bize sallayan Platini vardı ya. Hani burada Türkiye şöyle böyle falan diye. Platini'ye yollayacaklar Fransa'yı. İşte Fransa futbolunu gör. Böyle yok. Bizim üç Temmuz'da böyle bir, böyle bir, böyle bir maç olmadı. Böyle bir görüntü yok. Bizim statlarımızda, bizim maçlarımızda böyle görüntüler yok. Böyle bir görüntü yok. Bu şikenin babası. Babası hem de. Onun için buradan Fenerbahçeliler on iki org falan hep beraber Platini'ye bu videoları yollayın kardeşim. Görsün Platini.
Evet, bir daha bir başa alalım. Bir görüntüyü tekrar e, konuştura konuştura. Sol tarafa bakıyor. E, tamam işaretini alıyor e, kenar yönetimine. Bakın. Burada penaltıyı kullanacak. Kenardan tamam işaretini alıyor. Atmayayım mı diyor. Atma diyor kenar. E, sağ tarafına atacağını gösteriyor e, Belhanda. Ajaccio kalecisiyle bir diyalog. Orada bir göz teması, vücut dili. E, arkadaşları da Montpellier'li futbolcular da hiçbir e, tepki vermiyor. Bakın tamam diyor. Soluna atacağım diyor. Senin sağına, ben bana göre soluma diyor. Ee, tabii akıllara Michel Platini, Fransız Platini, Fransız kulübü Montpellier geliyor.
Penaltıyı bir attırsana.
Ee, penaltıyı bir attıracak. Bu arada Onur Yıldız bana bir bilgi vermişti. Bugün gündüz. Tekvando'da sanırım. Tekvando'da mı? İki Montpellier kulübünün Tekvando'da yine adı şikeye karıştığı konusunda bir bilgi gelmiş Fransa'dan.
Hocam Montpellier, Montpellier Başkanı ile
Yanlış bir bilgi değilse Montpellier kulübü.
Montpellier başkanından var ya,
ilgili ne diyecek?
Hocam sezon başından, devre arasından beri Montpellier başı, başkanına kafayı takmıştı.
her şey beklenir ondan. Ondan her şey beklenir.
Bakalım ne diyecek, ben merak ediyorum Montpellier.
Bir şey söyleyeyim hocam. Montpellier başkanından her şey beklenir. on iki milyon euroya anlaştı Belhanda'yı bir hafta sonra on gün sonra gidiyor sıkıştırdım diye Fener'e on yedi milyon euro istiyor.
Şimdi bak Sinancım. Sinancım bana bir merci dese ki Ahmet Hoca şu maça bak. Şu atışlara, konuşmalara bak. Sonra da vicdanın, namusun, şerefin üzerine bir rapor yaz dese. Namusum, şerefim, haysiyetim, inandığım bütün kutsal değerler üzerine yemin ederim ki Belhanda, Belhanda'nın hocası, Ajaccio'nun idarecileri, kalecisi hep beraber şike yaptılar.
Kalecisi. Kalecisi.
Şimdi bir şey daha söyleyeceğim. Penaltıyı attırır mısın?
At Ahmet.
At. At. Geri al. Geri al. Bu şikenin içinde Montpellier'in bütün oyuncuları var. Niye? Bütün bakın şimdi Montpellier'li turuncu kilotlu, şortlu adamlara bakın. Penaltı atarken hiçbirisi ceza alanında ve yayın içine girmiyor.
Ham, girmiyor, hamle bile yapmıyorlar.
Bak attır penaltıyı, normal attır.
Hocam bir şey söyleyeyim mi? Yok biliyor musun zaten? İki tane mi ne üç tane ne Montpellier futbolcu var.
Tabii. Bu ne biliyor musun? Bütün Montpellier takımına maçtan önce sinyal verilmiş. Maçı kaybedeceksiniz. Bunun nedeni Ajaccio'yu kümede bırakmak da olabilir. Bedeli milyonlarca euroya tekabül edecek bahis şikesi de olabilir. Şimdi Platini adamsa ki bilmiyorum. Fransa dünyanın sayılı liglerinden biridir. Avrupa'nın en iyi beş altı liginden biridir. Dünyanın da en iyi sekiz on liginden biridir.
Evet.
Göz göre göre.
İspatlı. Deliller bence yeterli. Bakıyor açıya, atmayayım değil mi diyor. Tamam.
Ha, tamam.
Şimdi savcı soruyor. Niye baktın? Sana ne? Peki.
Hocam, e, Onur Yıldız şu anda çok önemli bir bilgi veriyor.
Efendim.
Onur da bugün Fransa ile bağlantıya geçti.
Evet.
E, sevgili Onur. E, Ajaccio Montpellier maçını bir gün önceden bahisten çıkartmış Fransa. Bir gün önceden bahisten çıkartılmış. İki, Adalet Baka- Bakanlığı maçla ilgili, Fransa Adalet Bakanlığı maçla ilgili soruşturma açmış.
Soruşturma açtı. Ben de onu internet sitelerinde okudum.
Üç, handball, tekvando değil biraz önce söylediğim handball takımı da bu hafta Montpellier'in handball takımı da şike yapmış. İki Sırp oyuncusu şike yapmış.
Bir şey söyleyeyim sana Ertemciğim, ben bir şey bilmem. Ben o Platini'nin, Platini dedi yani işte başkan içeride falan filan yani kulüp başkanı içeride falan dedi Aziz Başkan'la ilgili bak.
Evet. Evet.
Niye girdi falan filan bak. Öyle böyle ukala ukala tavırla konuşuyordu. Ben buradan Fenerbahçelilere sesleniyorum. yirmi milyon yirmi beş milyon Fenerbahçeli. Ne kadar videonuz şeyiniz varsa şeyiniz varsa mailiniz yollayın Fransa'ya.
Hayır.
Platini'ye yollayın.
Sinan.
Platin, hocam bak müsaade et. Platini'ye yollayın. Platini Türk futboluna sallıyordu ya. Türk üç Temmuz'da böyle bir maç yok. Hiç konuşmasın kimse. Fenerbahçe öyle böyle falan değil. Böyle maç görmüyor. Onun için Platini'ye bu kapak olsun. Platini de görsün bakalım ne yapacak.
Bir şey daha soracağım. Bir şey daha soracağım hocam sana. Sarı formalı hakeme ne diyorsun? Ne olacak? Onunla, onun da bu soruşturmayı kapsamına alınması gerekmez mi?
Şimdi bak, hakem bu tür detayları göremeyebilir.
Hı.
Mesela hakem.
Nasıl görmez? Bak hocam oradaki pozisyona bakar mısın? Ne olur ekranı bir getirsin.
Bak bir şey söyleyeceğim sana.
Burada değil. Biraz aç, geniş açıda görüyoruz onu. Hakem burada duruyor. İnan ki kaş göz işaretini bile yakinen görmüştür o.
Hocam Almanya'da Almanya'da bir bayisi olan bir arkadaşa bir Japon geliyor. Japon on bin lira yatırıyor bir sıfır iken on bin lira yatırıyor. iki yüz elli bin euro alıyor.
Bu maça mı?
Evet. on bin euro iki yüz elli bin euro alıyor. Japon parayı almaya geldiğinde arkadaş soruyor ona. Nereden bildin diye ters ters bakıyor, çekiyor gidiyor. Hiç görmediğim bir Japon diyor.
Ama bak şeyden çıkarmış diyor.
Almanya'da varmış. Almanya'da var.
Almanya'da var. Öyle mi?
Ve daha kötüsünü söyleyeyim mi sana?
Almanya'da var.
Daha kötüsünü söyleyeyim mi? Mesela çok tuhaf şeyler ve emareler. Dünyada hiçbir kaleci yoktur ki penaltıyı kale kurtardıktan sonra bu kaleci kadar donup topu oyuna soksun. Bir sevinir.
Bir sevinir diyor.
Bir şey var benim takılan hocam.
Evet. Evet.
Bir şey var. Yani mesela yani vur topu yukarıya.
Evet.
Niye vurmadı? Yani çok belli etti. Yani Belhanda penaltıyı kalecinin eline attığını belli etti. Yani mesela dışarıya vurabilirsin, üste vurabilirsin.
Bak, bak daha kötü, daha kötüsünü söyleyeyim.
Niye vurmadı hocam?
Daha kötü. Belhanda gerizekalı olduğu için, gerizekalı bir şikeci olduğu için bir şeyleri göstere göstere yapıyor.
Bakıyor, konuşuyor.
Şimdi maç öncesi demişler ki bu maçı kaybedeceksiniz.